Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. İsmini Baran 33 33 W8E yaptım. Mağazaya gir. Mağazada ne var? Ücretsiz bunu mu harcayayım? Neden? Ne? Sadece bunlar mı çıktı yani? Neden? Ücretsiz. Buradan. Hadi. Arkadaşlar neyse boş verin. Yıldız bileti mi? Ronaldo mu vardı lan mağazada? Özür dilerim, özür dilerim lan dediğim için. Gir hadi. Maç. Beceri oyunu mu? Ne öyle? Futbol mu oynayacağız işte? Futbol oyunu işte arkadaşlar. FIFA yazın zaten çıkar. Ne yapacağım? Oh. Ne yapacağım? Ya ne yapacağım? Ne yapacağım değil, ne yapacağım? D B E E E. Uy, gol gol. Piu. Piu. Uy uy. Ve niye olmuyor bu ne? Biri uy. Arkadaşlar çok iyi oynamıyor mu? Hop ve vur. İyi. Altından geçti. Ana. Geriye çarptı. Ana. Niye oynuyormuşum be?
Bir tane şey yapsam maç. Al. Hadi abi. Ey, ne olur. E bu ne, hiç şey çıkmadı mı? Sen de hep beceri oyununu diyorsun. Şey yapamıyor mu? Hadi şimdi gerçek maç yapak. Acaba yapabiliyor musun bu ya? Hadi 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 hadi. Karakterler iyi. Tamam. 1 2 3 başla. Hayır hayır hayır. Gol atamadım. Vermem topu, vermem. Hop. Müthiş fırsat. Bu gol. Gol. Şu an ortadayım ve şut ve hayır. Arkadaşlarım az önce ne güzel gol attım ya. Vermem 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 vermem. Hayır. Arkadaşlar 1'e 1. Durum 1-1. Ve hayır. Hayır hayır hayır. Müthiş fırsattı. Gol. Gol. Bu. Ya. Ya bu ne? Benim biraz güçlü atmam. Topu al, topu al. Arkadaşlar ay. Arkadaşlar benim böyle. Arkadaşlar bu ne? Kolaymış. Zorluk kolaymış. Bana göre zordu. Şimdi normale mi gireceğiz? Normale gireceğiz deme. İptal mi? Neden iptal? Maç aranıyor. <coughs> Hasta hasta video çekiyorum. Siz de bari bir abone olun. A, B, C, D, I, E, B, C, D, E, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. <laughs> Hani İngilizce'de öyle ya. Adamda Ronaldo var. Daha ben nasıl yapayım bunu? Şut ve go. Arkadaşlar adamda Ronaldo var. Ben nasıl atayım? Cristiano Ronaldo. Ya, şimdi ben yandım. Adam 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 değiştirme sakın. Ronaldo'yu alma sakın. Değiştir, bu çok kötü. Hayır. Müthiş fırsat. Kardeş al. Ne olmuş lan ben? Ay özür dilerim lan dediğim için arkadaşlar. Hadi. Ya ama benim gol atmam gerek. Aa, hayır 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 hayır. Bu ne FIFA şey. Piu, ha. Arkadaşlar adamın şeyi çok iyi. Aa baba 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 baba. Verme verme. Pas. Aldı elini mi? Vur ve tam da gol yapıyordum ya. Al kardeş. Vur vur vur. Direğe çarptı, az kalsın yapıyor. Gol. Adam nasıl gol attı? Gol. 2-0 kazandık arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar 2-0 kazandık. Def derece üyesi. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya. Siz de şey yapabilirsiniz. İsterseniz yani o indirebilirsiniz FIFA. Maç aranıyor, rakip bulunuyor, rakip takım. İnşallah bunda Messi, Ronaldo, Mbappe, Neymar Junior yoktur. Çünkü yandım. İnşallah. Uy, rakip takımdan iyiyim. Biz iyiyiz, güzel.
Adamda kötü oyuncular. İnsan beni başlıyor hep. Hayır. Müthiş fırsat. Kardeşim vermem topu. Adama pas verdim. Marriott. Şu an top Marriott'ta. Karşı takım hiç iyi oynamıyor. Gol oluyordu. Müthiş fırsattı. Az önceki takımda Ronaldo vardı. Ne biçim gol attım arkadaşlar. Gördünüz mü ya? Siz arkadaşlar ben çok iyi oynadım. Vermem vermem. Arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Vermem Allah. Topu ben böyle. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz mu? Hile yapacağım. Ne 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 ne. Arkadaşlar. Kardeşim. Topu uçurdum. Artık yeter. Kardeş. Vermem topu. Gol. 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 3-0 yendik. 3-0 yendik. Arkadaşlar çok güzel oynuyor. A F A V V C A V F C A A V F C A V F C. Bu maçı da yapacağım. Ondan sonra video bitecek arkadaşlar. Yine iyiyiz lan. Ay özür dilerim lan dediğim için. Yine iyiyiz karşı takımdan. Yine aynı. Tamam gördükse. Adamda bakalım yok. Güzel. Direkt gol atacağım. Gözü kap arkadaşlar. Hayır. İlkten gol atsaydım ne iyi olurdu. Adam orada.
Şuradan gol. Ay, müthiş fırsattı. Hay oy. Zoing, geliyorum. Çekilin yolumdan. Hay. Oy. Hayır adam inşallah. Ah. Adam şu an bana doğru geliyor ama ben çok iyiyim. Adamın şeyi çok iyi. Baba! <laughs> Ne alaka baba dedim. Gol! Kimse benden iyi oynayamaz ve ana! Gol olmadı ya. Atak karşı takım atak mı yapıyor? De. Arkadaşlar bu ne? Bu ay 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 ay. Hayır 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 hayır. Olmaz. Gol atmam gerek benim. Ve kazandık, kazandık, kazandık da kazandık. Ve arkadaşlar bay bay, seviyorum. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yorumlara güzel şeyler yazmayı unutmayın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.